Merhabalar. Şimdi böyle bir şey açacağım. My Little Pony. İnşallah e, Fluttershy çıkar. Trix hariç hepsi çıkabilir. Bakalım ne çıkacak. Aa, Bean çıktı. Oha! Gece parlayan Pinkie Pie'dan çıktı. Çok iyi. En iyi arkadaşım sen. En iyi arkadaşım sen. Gece parlayan Pinkie Pie. Şey Pinkie Pie, evet. Oğlum çok iyiymiş lan. Hacı yatmaz amına koyayım. Çok eğlenceli. Ben bunu şey yapacağım. Tamam. Eskiden birlikte animasyon oynarken bu jelibinlerden yiyorduk ve gerçekten ne bileyim bazen tekrar bunlardan olunca ve animasyon girince onu hatırlıyorum. Niye böyle çekiyor? Şu an çok kötü çekiyor. Somebody come get her, she dancing like a stripper, ay. Somebody come get her, she dancing like a stripper, ay. Bunları açmayacağım bu arada. Çünkü e, istemiyorum. Şöyle en üstte koydum. Ee, çok fazla açılmışım var. Bunlar biraz daha koleksiyoner bir de şey olsun istedim. Öyle. Oh yeah. Bugün ay her yerim ağrıyor.
Oy.
Çalışmaktan bunların hepsi. Bunların hepsi çalışmaktan. Bugün e, sizlerle minişleri açacağız çünkü. Şimdi buraya yeni bir setup kuracağız. Bu yeni paket koleksiyonlarla. Bitirince göstereceğim. Yazın veli nimetlerinden.
Ve böyle oldu. Burası da şu an böyle. Çok tatlı. Yeah. Çocukluk fotoğraflarımı astım. Onları zaten ayrıntılı gösteririm. Düştü halime, isteyen halime, işte burada kalbime, oley, oley, üstü geçti kalbime, ezdi çiğnedi ellerimi, zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Arel, Arel, Arel. Bugün hazırlandım. Yani bir kombinimi falan göstereceğim. İlk olarak e, evin durumları, Arel'in biraz tuvalet eğitimine alışması için her yer pet dolu. Ee, benimle gelmek ister misin? Ama Arel onun üstünde oluyor. Arel'i yanıma alamam. Arel'i niye yanıma alamam? Çünkü Arel yolculukta yorulacağını düşünüyorum. Ee, ben bile yoruldum şimdiden. Arel niye yorulmasın diyorum. Ee, şöyle bir kombin gösterme videosu olacak ilk. Şimdi ilk olarak üzerime e, beyaz bir tişört giydim. Onun üstünde e, hava soğuk çünkü gerçekten burada. Pink Floyd yazılı bir e, sivit giydim. Onun üzerine de e, Pull and Bear marka bir e, ceket giydim. Ceket zaten ince, o kadar kalın değil ki beni rahatsız etsin. Öyle. Altıma da yırtık bir kot pantolon giydim. Öyle. Üzerime bu ne yeşil çantayı takacağım. Böyle matchlendi. Güzel outfit yakışıyorduk. Tam matchlik sayende hepsini yok ettik. Sana yakışanı yaptın giderek taşıdım sandım. Geleceğinden parlak lipstick sürdüm. Sıfır gransım yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsem de, telefonun arka planında gelsem de olmaz. New York, Paris, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon. İşe de Benim hayvanlar niye böyle ya?
Otobüste de güneş var.
Burada güneş mi var?
Burada değil ya. Bir de önceki otobüste. Tam
Gözlük yakışmış mı?
Güzel yani.
Yanlarını bilerek siyah seçtik. Bir şey olmasın diye. Çok sarı gösteriyormuş o zaman.
Hayır canım, iki bin yirmi beş Şubat.
Hiç elimde yok. Hiç... Paylaşma dersen paylaşmam, direkt durur.
Ben her şeyi olumlu şey yapıyorum.
Dursun sen de ya.
Okey.
Paylaşsın de yaparız bir şeyler bakalım.
Tamam öyle olsun.
Hallederiz.
İkinci
Paylaşsa efekt ekleriz falan.
Yok ya. Ben onu öylesine yapıyorum.
E koyabiliriz onu da bir şey demezler herhalde.
Ben canım sıkıldığı için çektiğim şeyler onlar.
Aynı yani ismini onun ismini taşıyacak.
Saçım niye bu kadar kötü oldu ya? Neyse. Gökyüzünü çekiyor.
Wow.
İki iki yap ya.
İki mi yapayım?
Hı.
Yok ya. İyi gibi.
Burada bir Uno kartı, burada bir tane clipper çakmak, Love is in the air yazılı.
Kalp falan yok sende.
Bir miniş,
Benim iş.
bol miniş. Ee, Zeynep'in harika böreği. Biz yedik, çok güzel.
Harika bir parçalanmış.
Burada jelibon var.
Çakma jelibon.
Öyle bir şeyler falan.
Dur artık. Ayin mi yapıyorlar bunu? İçi dökülüyor şunun, bakar mısın?
Ya bak.
Değil mi oğlum, bu çocuk uyumadı mı? Üç kez oldu bu amına koyayım.
Giriyorum. Kafamı yastığa koyuyorum, tamam mı?
Hı.
Gözler kendi kendine açılmaya başlıyor. Sonra diyorum ki unuttuğum bir şey var mı diye şöyle alarmlara falan bakıyorum öyle yalandan. Yerim şöyle.
Baktım.
Güzel. Şey yani çok gitmiyor benim altta. Bir şura var. Benim de yediklerim şuraya gidiyor bak.
Oğlum
Benim yediklerim şuraya gidiyor.
şuraya bakar mısın ya? Full et burası.
Benim yediklerim şuraya gidiyor.